Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Aime Clicker diye bir oyun oynuyoruz. Bugün güya Adopt Me çekecektim ama daha Lunar güncellemesi gelmemiş. Lunar Update. Gelene kadar bu oyunu çekeceğim. Yani hep bu oyunu değil de farklı oyunları çekeceğim. Evet, Roblox'tan bir video ile karşınızdayım. Daha şimdi girdim oyuna. İlk defa giriyorum. Oyun güzel diyorlar. Tıklıyorsunuz. Evet, ne kadar güzel. Tada, ne kadar güzel. Evet, Rabbit diyor, bir şey diyor, tıkla diyor buna. Bastım, evet. Oyun daha yüklenmedi tam olarak. Abi Rabbit nereden yapacağım? HX Incomplete Championanos. Equip best. Click yen. Rarity yen. Click. Bu pet yalnız. Rabbit here more per click. Neyse. Ben pet falan açabiliyor muyum bu arada? Click yani. Benim şu an 66 tane click'im var. Oha, OP'ymiş lan bu. Burada 500 click'i 50K click'e 50K ne be? Yuh be. 5000 kere mi tıklayacağım ben ya? Bu neymiş? Para geldi. 10 yen geldi. Yen ne ya? Neyse ben çözeyim. Evet, ben pet açmaya geldim şimdi. Bir tane açalım şuradan. Ne çıkıyor? Ne çıkıyor? Common. 22'likmiş ya. Güzel, neyse. 150'lik değil sonuçta. Bir tane pet diyor buradan. Equipladım. Ya şu yandaki yazı ne zaman gidecek ya? Bakalım kaç vuruyorum şimdi? O 7 mi? Ne ara bu kadar arttı? Oo, aç aç aç. Benim param bitmedi. Hala benim 500 click'im var. Allah Allah. İki tane oldu. Aa, iki yıldızlı çünkü var. Heh. Abi şansa bak ya. Abi çok şanslıyım. Hakikaten oyun bug'a girdi. Oyun bug'a mı girdi, ben mi kastım? Ben kasmış olabilirim. Galiba ben kastım. Tıkla tıkla tıkla. 12 tane veriyor şu an. Evet, tıkla. Haydi her şey için. 13 tıklıyorum. Evet. Bas gaza. Evet, 14 tıklıyorum. Kolum ağrıyor. Ama bunu yapmak zorundayım. Evet, tıklamak için her şeyi göze alarak tıklıyorum. 1.5 14 saniye. Evet, 1.2 10 14 tıklıyorum.
6 saniye kaldı. 5, 4, 3, 2, 1. Ben 2K olmuş bile. 50K mı? Yok. Neyse ben azıcık kasmam lazım şimdi. Auto open paralı mı? Her şeyde Robux var. Birazcık adam olun. Açıyoruz şimdi. Uncommon çıktı. Biraz daha iyi. 3 yıldız çıktı. İyiymiş. Aa, 5'likmiş lan. <laughs> Ben de diyorum ha fena değil işte falan diyorum. %5'lik çıkmış Uncommon. İyi de çıktı bu. Bir yıldız çıktı ama. Kolaymış ya. Zaten ver hemen. VGT'yi ver. Vallahi anime karakterlerine sıfır bilgim var. Bir tek Naruto'yu biliyorum. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Onun dışında sıkıntı yok. Nerede ekip al, en ekip al. Nerede? En güzellerini tak yok mu ya burada? Aman ben de bir şey sandım bu oyunu. Çarpı 2.6 diyor. Çarpı 2.9 diyor. Oo, arada fark var. Şunlar da çarpı 1 falan veriyorlar yani. Bunu takabiliyor muyum? Ha, 4 taneymiş. Tamam. Şimdi bak şimdi nasıl kasacağım. O 30. Yuh. Kas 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 kas. Kas kas paraları, kas kas paraları. Sonunda Rabbit'in nereden yapıldığını buldum. Rabbit diyor. 60 klik mi? Abi ben bayağı tıkladım yalnız. Ben şuradakinden tıklayacağım. Aa, tü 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 maşallah. Vallahi verdi bana güzel. Şuradan Rabbit yapılıyormuş. Ben de kör gibi buraya bakıyorum. Ama ok buraya gösteriyor abi. Hatalı yapmışlar oyunu. Oyun hatalı. Bende bir sorun yok yani. Ne diyor? Free diyor. Ya ben açtım zaten. Bir sıfır klik. Tamam bir daha açayım. Aa, Kriller çıktı. Dünyanın en güzel şeyi. Yani diyor aç, at bunu diyor. Abi ben bunları bir <laughs> select diyor. O ne küp bu abi? Tamam. Tamam abi. Sıkıntı yok abi. Şunu o ne küp yapayım bari. Ben bir tane pet takabilir miyim rica edersem? Ben 2 yıldız o ne küp yaptım değil mi? Ya <laughs> neyse. Şimdi küp yapalım şunu. Şunu une küp yapalım. Şunu da küp yapalım. Oyunu ben direkt atladım. Atlayarak geçtim. Biraz hızlı bir geçiş oldu. Tamam şimdi kaç vuruyorum? Ya çok bir şey değişmemiş yani. Sadece 3K vuruyorum. Pek bir şey yok yani. Değil mi? Ya bir şey yok abi, 3K ya. Az bir şey yani. 3K'ya ne ara geldim oğlum ben? Ne ara 3K olduk? Tamam. 50K'dan açalım. Ne çıktı? Naruto. Ne Naruto'su ya? Naruto bile yok bu oyun ortada. Evet. Açılıyor. Naruto. Tamam. Tanero bu. Tanero. Taner ne haber lan? Param yok. Tamam. Şimdi ben pet takmam lazım. Tamam bunu anladık. Unicube. Unicube.
12 küp al desene ama. Tamam. Nerede o ya? Naruto nerede? Ha? Naruto. 5 4K yen mi? Tütü maşallah maşallah. Maşallah abicim. Hayırlısı. Küp yaptık. Güzel. Bak baba. Mis mis. Oo 4K 1 4K. Mis. Oo mis gibi. Ha, pek bir şey değişmemiş. Evet, kasmaya devam edeyim ben. Arkadaşlar şurada yen extra 2 diye bir kod varmış. Bunu gördüm şimdi. 75K'lar kalmış. Maşallah ya, güzel lan. İki kat yen alıyoruz şimdi. Önce birazcık kasmamız lazım. Evet, tıklıyoruz. Tıklıyoruz. Auto clicker var ama takmaya üşeniyorum. Başka bir yumurta yok mu burada ya? Bu yumurtalar çok klasik gelmeye başladı bana. 500K olsun. Evet, şimdi Rabbit'lere girelim. Max Rabbit. Bak şuradaki fena değilmiş. Sonra ne geliyor? 600K, sonra 3 milyon. Ben 600K yapayım en iyisi. Ama ne kadar hızlı yapıyorum ama. Oh, jet bildiğim motor takmış. Ya, tamam yaptık. Rabbit'lere geliyoruz. Şurada 600K'lıktan bir rabbit atıyorum ben. Bu yen geldi bana. Ne bileyim yani 7K yen geldi. Ne işime yarayacak şu an? Yumurta açacağım. Tabii ki de yenlerle yumurta açıldığını bilmeyecek kadar şey değilim yani. <laughs> Bilmiyorum yani. Nereden şimdi? Diğer bölgelere gidiliyor. Demin bir sürü bölge görmüştüm. Orada kapılar görmüştüm. Boss diyor, combine diyor, upgrade diyor. Ben upgrade falan istemiyorum kardeşim. Kaça bu? 1 milyon ama. 1 milyon klik yaparız. 8K 8K veriyor zaten. Aa, önce bir tane yumurta açsak ya. Bu yumurta bile 50K zaten. Pek bir şey yok yani. Açıyoruz. Yine mi Naruto? Tamam, Naruto demeyeceğim buna. Abi kas biraz ya. Kas, tıkla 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 tıkla. Açıyoruz. Senin vereceğin karakteri. Neden rare veriyorsun? Zaten 5.5'miş ya. Ya rare bile güzel abi. Bu nasıl bir iş ya? Bir tane daha açabiliyorum. Bir tane daha değil, bir sürü açabiliyorum. Açacağım açabildiğim kadar. Ha, güzel verdi Anka. <sighs> 134'lükmüş. Hadi rare lütfen, rare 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 rare. Ya bırak şu Taner'i ya. Taner abimize bir aga be. Nakudo. Abi Nakudo ya. Nakudo. Ya oraya Naku yerine Naruto yaz. Naruto'yu koy oraya ya. Neden Nakuto koyuyorsun ya? Ben Naruto istiyorum kardeşim. Tamam. Şimdi güzel bir tane pet takalım. Öyle küp al. Equip best. Aa, equip best varmış ya. Güzel. Kaç vuruyor bu? 15 kat. Pardon, 7 kat. <laughs> Yandakine bakmışım.
Kaç vuruyor ya? Bak 15 kat clicks, aynen 15 kat. 7 kat yen geliyor. Güzelmiş. Kaliteli. Şimdi birazcık kasma zamanı. Arkadaşlar 1 milyonluk bölgeye gittim şu an. Burada bir sürü yumurta görüyor. Kalmış lan bunlar. Her şey Robux be. Her şey Robux be. Ha, şuradaki şey değilmiş. Tamam, 650K click diyor. Yaparız abi. Ya yeni nerede? Ha, yen upgrade'de kullanılıyordu ya. Yumurta da değildi. Ha, aynen. 1 milyon yaptık bile. Şimdi açalım şunu. Geliyor geliyor geliyor. Naruto geliyor. Zara geldi. Güzel. Geliyor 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 Naruto. Naruto burada da yok değil mi? Rare geldi. Yes. Güzel güzel güzel. Abi benim sevincime tükürüyor. Evet, yumurtalarımız açıldı. Bana Legendary vermiyorsun ama seninle bozuşacağız. Nerede takıyoruz? Buradan takıyoruz. 10 equip al. Equip best. Kaç veriyor? Kaç kat? 62 kat mı? Yavaş oğlum. Al 181 ne? Aa, çok basit ya. Basitmiş. Güzel. Nice. 1 milyar clicks. Lan 1 milyar clicks'i yapacağız bir de. 1 milyardan sonra yen falan atlayacağız. Oho. Daha işimiz çok. Yani bir tane de, evet. Kalk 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 kalk. Rabbit. Evet. Max Rabbit diyor. Max Rabbit atalım. Max'tan attık en iyisini. Oo, kas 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 paraları. Ay 900K mı? Ne ara 900K veriyor? Rabbit attığımız için mi acaba? Yani 800'e düştü. Oo tak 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 oo, neyse neyse. Neyse ya, bu oyun bağımlılık yaptı ben. <laughs> Bu gidişle oyun bağımlısı olacağız. Diyor önce diyor first world'de diyor upgrade'ini yap, sonra gel diyor. Tamam, return yapalım. Upgrade'lerimizi yapalım. Nerede bu upgrade'ler? Upgrade, upgrade, upgrade. Şurada upgrade var değil mi? Şurada aynen. Evet, burada upgrade'imizi yapıyoruz. Run speed, more rabbits, more, ben more rabbits yapacağım önce. Sonra diyor ki Star Open Speed. Allah, şunu atmak daha güzel olur. More yen. Crit chance. Ha, crit. Tamam, 1K diyor. Hepsinden at ya. Run speed. More yen. Tamam. İyi, şu an daha abi daha az vuruyorum ben ya. Neden 400K'ya düştü? Neyse. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videolar için like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.